Somon DNA aşısı ile botoks tamamen ayrı kulvarlarda, ayrı mekanizmalar ile etki eden tedavilerdir. Botoks bilindiği üzere göz hastalıkları uzmanlarının şaşılık tedavisi yaparken tesadüfen kırışıklıkları yok ettiğini tespit etmeleriyle estetik cerrahi içine girmiş, bence mucizevi bir ilaçtır. Ancak botoksun etkisi mimik kaslarını geçici süreliğine felç ederek ilgili bölgelerdeki kırışıklıkları yok etmektedir. Ciddi bir anti-aging tedavisidir. Çok güzel sonuçlar ortaya çıkarır doğru uygulandığı zaman. Ancak bu etki 4-6 ay içerisinde ortadan kalkar ve bunu hasta tekrar uygulatır. DNA tedavisinde ise mekanizma tamamen farklıdır. Buradaki amaç oraya onarıcı hücreleri davet etmek, kişinin yüzünün kendi kendini tedavi etmesini sağlayacak bir mekanizmayı harekete geçirmektedir. Dolayısıyla somon DNA tedavisi yüzün genel olarak anti-aging'ini sağlamakta daha etkili, daha kalıcı ve daha uzun süreli bir tedavidir. Zaman zaman bu iki tedavi kombine edilebilir. Kombinasyonlarında daha iyi etkiler ortaya çıkar. Ancak dediğim gibi etki mekanizması olarak da etkinlik süresi olarak da birbirinden farklı, karıştırılmaması gereken tedavilerdir.